Biz startımızı Seydi Burhanettin Hazretlerinde öğlen namazı ve dua eşliğinde vermiştik. Bugün de sahadaydık. Şimdi de salonumuzdayız. Allah nasip ederse yarın saat 17'de muhteşem bir aday tanıtım toplantımız var. Türkiye'de bir ilk olacak. Çok iyi bir hazırlık dönemini geçirdik. Şu an salondayız. Gençlerimizle, teşkilat mensuplarımızla beraber. Ben tüm Akdava kardeşlerimizi yarın saat 17'de Kadir Has Kapalı Spor Salonu'nun olduğu yere bekliyorum ve hep birlikte Kayseri'ye değer katacak adaylarımızla kaynaşacağımız bu toplantıda AK Parti'nin ne olduğunu herkesin göreceğini de buradan ilan ediyorum. Salon aşağı yukarı 2000 kişilik. Kesinlikle bu salonun yetmeyeceğini düşünüyoruz. Buna önlem olarak dışarıya da bir tane led ekran kurduk. Havanın soğuk olma ihtimaline karşı da salonun dış kısmında gelen kardeşlerimizin izlemesi için bu şekilde bir hazırlık yaptık. Tabii ki gelen tüm kardeşlerimiz bizim başımızın üstünde yeri var. Biz çok büyük bir aileyiz. Salonlar almasın, biz daha çok mutlu oluruz. Önemli olan 14 Mayıs akşamı Cumhurbaşkanımızın balkon konuşmasını kahve içerek neşeyle izlemek. Tek amacımız bu.